Kartalkaya Kayak Merkezi'nde bulunan Grand Kartal Otel soruşturması kapsamında 22 kişi tutuklanmıştı. Soruşturma kapsamında İçişleri Bakanlığı'na bağlı mülkiye müfettişleri ön inceleme raporunu tamamladı. Müfettişlerin hazırladığı raporda, İl Özel İdaresi denetim içeriğinin yangın güvenlik önlemleri gibi doğrudan denetleme yetkisi ve uzmanlık gerektiren konularda ise, ruhsat sahibinden daha önce de istendiği gibi yangın güvenlik önlemlerinin güncelliğini koruyup korumadığının anlaşılabilmesi için yeni bir belge isteyebileceği gibi resen harekete geçerek, bu belgeyi düzenleme yetkisi olan kurum ile yazışma yapmasına engel bir durum bulunmamaktadır denildi. Bolu İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Sırrı Köstereli ile İl Özel İdaresi Genel Sekreter Yardımcısı Bünyamin Bal'ın hukuki sorumlulukları olduğu belirtildi. İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Sırrı Köstereli ise ifadesinde, İl Özel İdaremiz tarafından iş yeri açma ve çalışma ruhsatı vermiş olduğumuz iş yerlerine Ruhsat Müdürlüğü tarafından denetimlerin yapıldığını biliyorum. Ancak içeriğinden haberdar olmam mümkün değildir dedi.